Squeak, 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 squeak,
Hay, onun manası var mı onun, yoksa öylesine mi squeak squeak?
Ben güzel prenses.
Sen kraliçesin. O kraliçe.
Ben güzel.
Prenses burada bak. Prensesin böyle yok, çok güzel <laughs> değil.
Ben güzel.
Yani gerçekleri söylemek gerekirse gerçekler acıdır, çok güzel değil.
<laughs> Merhaba.
squeak.
Arkadaşlar merhaba.
Ben koymayı.
Evet, like koymayı unutmayın arkadaşlar. Elif'in size şeyi. Ee, burada ne var burada?
Hayır, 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 ay, hayır.
<laughs> Evet.
Ben istemiyorum.
Evet. Bu çok güzel bir oyun Lera. Neyini istemiyorsun bunun? Sen de mi beğenmiyorsun bunu?
Sen çok akıllı bu.
Ay ben e, bak burada ne yazıyor bak. Akıl oyunları yazıyor. Yani kafa çalıştı.
Hadi beraber Alina uyuyor.
Ka- <laughs> kafa çalıştıran oyunlar olduğu için bence bu çok güzel bir oyun.
Çok kötü.
Nasıl çok kötü? Bunu beraber almadık mı biz?
Hayır.
Bunu ben aldım ben.
Evet, evet.
Elif'in sürprizlerden bir tane siliyoruz bununla.
Hmm, tamam. Ben istemiyorum.
Nasıl, niye istemiyorsun?
Altı olmaz hele.
Altı, Elif'in altı oldu artık ya.
Ben olmaz.
Altı olur. Senin olur. O zaman Elif'le oynamayalım. Bak, öğreteyim mi size nasıl oynandığını yeniden?
Teşekkürler.
Beş tane yan yana yapacaksınız. O zaman oyunu kazanacaksınız. Ee, arkadaşlar bu benim en çok sevdiğim oyun biliyorsunuz.
En kötü.
Bundan bir tane daha vardı bu oyundan ve onu e, bulamadık. Geçenlerde ben bunun onun için bunu bir tane daha aldım. Ben onda şüpheleniyorum. Lera onu saklamış olabilir. <laughs> Bir daha oynamayalım diye nereye nereye koydu bilmiyorum. Lera bence onu bir yere sakladı.
Evet.
Ee, öbürünün ismi neydi hatırlamıyorum ama bence buna Hedef beş diye güzel bir isim koymuşlar. Ve biraz daha da böyle büyük bir e, şeye yapmışlar. Bence çok şık olmuş. Ben zaten bu şu firmanın oyunlarını gerçekten çok seviyorum hepsini.
Çok kötü.
Hepsi akıl oyunları. Hatırlıyor musun? Ee, bunun hani şey vardı ya, e, koridor falan vardı. Sen çok e, kazanmıştın.
Evet.
O oyunları hep bu firmanındı. Ben çok seviyorum bu firmanın oyunlarını ve yerli firma olması da benim e, hoşuma gidiyor.
Ben kazandım.
Arkadaşlar biz bunları internetten aldık işin doğrusu. Ama kendi internet siteleri de var. Bakın redka nokta com nokta tr diye. Böyle bunların reklamını da yapmış olayım bu firmanın. Çünkü yerli firmalarda oyuncak bulmakta çok zorlanıyoruz. Hele hele böyle bir de kaliteli malzemeden güzel oyuncaklar yapınca ve de çok pahalı olmayınca, yani şu oyuncaklar yaklaşık otuz lirayla elli lira altmış lira arasında.
Wow, kocaman.
Çok pahalı da değil.
Kocaman.
Onun için benim hoşuma gidiyor bu firmanın oyuncakları Redka. Size de tavsiye ediyorum lütfen e, Türk mallarına, Türk markalarına destek olun arkadaşlar.
Ben pembe.
Bir şey alacağınız zaman Türk markasından alın. Muadili ol, olmadıkça e, yabancı, muadili oldukça yabancı marka almayın, almamaya çalışın. Türk markası almaya çalışın.
Beni pembe.
Oyunu biliyorsunuz değil mi Lara? Anlatmama gerek var mı oyunu?
Evet.
<laughs> Hayır, bence gerek yok. Şu ne, ben bunu anlamadım.
Bu oyunda sırayla oynuyoruz. Ee, iki kişi oyunu.
Ama kaç tane olur?
İki kişi.
Dört. Minimum dört. Hayır, burada.
Hayır. Beş, beş.
Beş.
Evet.
Aa, burada dört.
Bak bu dört de bu olmaz demiş zaten orada.
Ha, olmaz. Beş.
Beş taneyi ya çapraz ya yatay ya da diklemesine yapacağız. Tamam. Ee, Elif. Kiminle yarışalım? Bir anneyle yarışayım mı? Hadi seninle yarışalım.
Tamam.
Seninle ikimiz. Pembeler sen mi olacaksın?
Hı hı.
Ben de maviler. Hadi başlıyoruz.
Sen birinci.
Ben birinci. Tamam, nasıl istersen.
Hayır.
Al al. Ben başladım. Hadi al bakalım onu. Yoksa anneyle mi oynasaydık Elif be?
Hayır, teşekkür ederim.
Ama oynayacağız. Seninle de oynayacağız. Aramızda şey yapacağız. Tur- turnuva yapacağız. Ee, kazanan kazanmış olacak.
Ama gerçekten akıllı oyun.
O, o, oyun gerçekten çok güzel bir oyun.
Satranç aynı.
Ya bu oyun zaten şey değil. Ee, bu firmaya özel bir oyun değil. Elif, ya bu oyunda çok e, hızlı hareket etmene gerek yok kızım. Yani iyi düşünmen daha önemli. İyi düşünüp acele etmemen lazım.
Hmm.
Dört tane değil değil mi? Beş tanesini yan yana yapmamız lazım. Evet.
Hadi baba.
Ama şey e, kolay değil. Yani öyle hemen kolaymış gibi düşünme. Şimdi bir yeri yaparken öbür taraftan da düşünmek lazım gerçekten. Zor, çok kolay değil. Elif de benim oyunları bozmaya oynuyor hep. <laughs> Benim bir yerde düşündüğüm şeyin hemen kapatmaya oynuyor orayı.
Hayır, bu
Bir daha oyna. Çok güzel. Elif, tebrik ediyorum seni. Vallahi beni her yerden beni baltaladın yani. Ha, Lera ne yapıyorsun? Hayır, sen kendi işine bak Lera. Ben bir Elif'i yeneyim, sonra sen kendin beni yen. Oyna kızım, oyna.
Tamam, tamam, hadi hadi.
Oyna babacığım sen.
Bir, iki, üç, dört.
Oyna babacığım sen.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oyna kızım, oyna sen, bakma.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, ama burada olmaz.
Ya sen ne karışıyorsun ya <laughs> bizim işimize? İki saate uğraştım ben onu oraya kadar çıkaracağım diye.
Tabii ki sen çok akıllı babasın. Gerçekten kazandı.
Ee, gerçekten çok zorlanacağım bu sefer Elif. Hmm.
İstersen bakalım video nasıl yazıp oynamak.
Beşli zor olmuş ya. Hedef beş. Bu beşli biraz fazla olmuş.
Mm-mm,
Elif oyna kızım oyna.
Bu tarafa. Daha güzel.
Bence bu sefer tıkanacağız. Bence yapamayacağız beşli.
Hadi. Hadi bu burada.
Hayır.
Neden? Fark etmez.
Buraya.
Nerede tut? Bir, iki, üç, dört, beş.
Ama nasıl?
Oyna kızım oyna bakalım sen.
Olur.
Senin hata ve olur.
Ha ben e, kamerada iyi görünsün renkler diye böyle tutuyorum. Ya ne müdahale ediyorsun Lera, lütfen müdahale etme.
Da bak bir, iki, üç.
Olmaz.
Şimdi senin pembe burada. Baba şimdi dört.
Dört.
Burada bu tarafa şimdi gerek yok.
So, sana buraya koyacağım.
Aa, hadi, hadi buraya.
Hadi kızım oyna oyna sen. Sen bakma anneye.
Hadi.
Sen bakma anneye, boş ver.
Hadi. Evet burada.
Annen kendisi doğru bilse zaten kendisi kazanır.
Evet, evet. Burada tamam güzel. Aha.
Hadi bakalım.
Elifçik bu tarafa. Bu, bu, bu.
Ya. Lay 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 lom <laughs> lay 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 lom.
Dört.
Oo bak bir buraya koyacaksın Elif, bir de buraya koyacaksın. Hop kazandın. Hadi bakayım sana biraz heyecan yaratayım hadi.
Ne?
Bak şurası beş olacak. Rup.
Nasıl?
Burada.
Hı hı.
Oo Elifçim seni tebrik ediyorum canım benim.
Bak bizim dört var. Senin dört var. Ama baba kötü baba.
Nasıl?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Senin dört burada var, dört burada var. dört var. Mühim olan beş.
Beş tane var.
Hadi kızım hadi yap.
Bir, iki, üç,
Oyna babacığım oyna.
Hayır, hayır.
dört, beş.
Güzel kızım oyna oyna. Oyna yanlış oyna. Çabuk oyna yanlış oyna. Çabuk oyna. Yok şaka, şaka söylüyorum yani çabuk oynamak zorunda değilsin.
Aynen.
Evet. Sizi bekliyorum.
Şimdi. Tamam. Olur.
Buraya.
Niye? Hayır.
Oyna kızım oyna hadi.
Kötü baba.
Hayır.
Aslında ha, yok. Hiç şansınız yok ya. Yani ben bu oyunu kazandım gibi bir şey, ben size söyleyeyim.
Hayır.
Kazanamadım mı?
Bakalım.
Bakalım.
Hadi.
Babacığım sende sıra.
Hayır.
Neden sen kazandın?
Ben şimdi göstereceğim size neden ben kazandım.
Bir, iki, üç. Tamam, dört, beş ama seçenek var. Neden kazandı?
Oyna kızım, oyna hadi.
Düştü.
Tamam, al hadi onu. Oyna kızım, oyna. Heh. Şu anda bak, siz artık benim dediklerimi yapacaksınız. Hadi yap bakayım kızım. Oyna bakayım. Şimdi başka seçeneğiniz kalmadı. Ya bunu oynayacaksın ya bunu oynayacaksın. Bak sen onu oynadığın zaman ben de bunu oynayacağım.
Tamam. Elif burada.
Aa, olmadı. Olmadı, olmadı. Niye böyle oldu ya? Tüh. Yok, oyun berabere bitti oyun. Tüh. Berabere bitti oyun Elif. Tebrik ediyorum seni kızım. Yenen olmadı.
Ha, ben kazandım. Ben gerçekten kazandım.
<laughs> Tebrik ediyorum seni Elif. Çok güzel oyundu ama. Ama harbiden güzel oyundu.
Ama ses çıkar.
Anneyle oynayalım. Anneyle de oynayalım, dur. Ha şöyle ya. Hop çıktı. Heh. Lera, pembe mi olacaksın, mavi mi olacaksın?
Hadi pembe.
Hangi renk istiyorsan olabilirsin. Yani bizde şey yok. Ayrımcılık yok. Bak Elif'le berabere kaldım. Bakalım seni yenebileceğim mi? Buyurun siz başlayın önce.
Bakalım.
Hayır.
Hayır, anne başlasın ya.
Fark etmez.
Ben sana yardım edeceğim.
Hı. Ben istiyorum.
Kötü. Evet buraya.
Ne oldu?
Ama kızım hayır. Annenin, annenin sırası, anne oynasın.
Ben sana sana ben sana yardım edeceğim.
Ben anneyi bir yeneyim de şöyle aklı başına gelsin. Hadi hadi.
Evet, teşekkürler. Elif. Orada.
<laughs> Oyna oyna. Daha kaybetmiş sayılmazsın.
Buraya koydum.
Senin sıran.
Bir, iki, üç.
Bak anne buraya koyacak, ben buraya koyacağım. Anne buraya koyacak, ben buraya koyacağım. Tamam.
Ay yok.
İstersen baba kazandı.
Daha, tabii ki istiyorum.
Bak bir, iki, üç. Şimdi kaç tane kaldı?
Hı? Ben kazandım oyunu.
Gerçekten.
Evet.
Bravo.
Aa yok, daha <laughs> kazanamamışım. Pardon. Ben bunu beş gibi saydım. dörtmüş meğerse.
Hmm.
Benim sıra.
Pardon, affedersin. Tamam.
Beni sıra.
Buraya mı oynayacaksın? Buraya oynayacaksan alayım bunu.
Tamam, ben şimdi iki defa.
Ay yok. Belki buraya istiyor, oynamak istiyorsan eğer, şunu oynamak istiyorsan ben bunu çıkartırım.
Hayır. Ama ben iki defa.
Tabii tabii. Şimdi sen oynayacaksın, sonra bir daha oynayacağım. Ay yok, öyle olmaz ama. O zaman sen buraya iki defa koyarsın, kazanırsın.
Hayır, ben iki defa şimdi. Hayır baba, hayır.
Hayır hayır, öyle olmaz diyorum.
Hayır.
Anlamadın beni sen. Şu o zaman üç olan yere iki defa atarsın. Oyunun tadı.
Sen iki defa, ben iki defa.
Ama ben onu isteyerek yapmadım.
Akıllı, evet.
Ben onu isteyerek yapmadım.
Evet.
Şimdi senin sıran. Önce sen oynayacaksın. Heh. Şimdi senin sıran. Sen oyna önce. Sen bana seçenek bırakmadın. Evet. Tamam.
Hadi neden?
Yok, orada başka bir şey vardı yapmam gereken. Ona odaklanmıştım ben.
Ben anladım. Bir, iki. Ama buraya yazılacak. Buraya maki düşmesin için.
Dur bakayım bir saniye. Şuraya oynayabilirim ya. Niye ben bunda? Yok, ona da oynayamam. Wow. Oynayabileceğim bir yer kalmadı. Şunu oynayayım o zaman. Boş. Evet, sen oynuyorsun. Topu sana atmış oldum. Şimdi sen düşün.
Buraya.
Hadi buraya at bakalım.
Evet. Dur bakayım.
Kötü baba.
Evet, şu anda bir hayli güzel oldu.
Kötü baba.
<laughs> Bayağı bir güzel oldu. Renklendi olay. Düşün düşün.
Buraya koy.
Evet, koy oraya koy. Doğru söylüyor.
İşte. Tamam.
Hmm. Tamam, ben de buraya koyayım o zaman. Heh, şimdi sıra sana geçti. Hoppa. Hadi bakalım şimdi nereye koyacaksın Lera? Yani zaten kaç seçenek var? bir, iki, üç, dört seçeneğim var.
Aha, çok teşekkürler.
dört seçeneğim var. Buraya koyarsan kaybediyorsun. Buraya koyarsan kaybetmiyorsun. Buraya koyarsan kaybediyorsun.
Senin fikir enteresan değil.
Buraya koyarsan kaybetmiyorsun. İki tane yerde direkt kaybetmiyorsun Vera.
Hayır, buraya olmaz. Burada kaybedecek.
Dur dur.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İki tane yere koyma şansın var.
Ben buraya,
Yani ya buraya koyacaksın, direkt kaybetmeyeceksin, ya da buraya koyacaksın.
ben buraya, buraya.
Kaybedeceksin.
Neden? Evet, bir, iki, üç, dört, beş.
İşte bir
Ben buraya, ben buraya.
Hadi bakalım hadi.
Hadi.
Çabuk oyna, yanlış oyna. Heh. Tamam, burada kendi şansından olmuş oldun.
Başka şansın yok ki. Oynayabileceğin bir tane yer var. Şu anda. Hayır. Oraya oynarsan oraya. Aa yok.
bir, iki, üç, dört, beş sonra. Buradan
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş. Buraya. Şimdi sadece buraya olur.
Evet.
Ve buraya.
Hı hı.
İki seçenek.
Evet.
Hadi bu.
Şimdi kaç dakika?
Şimdi benim ne yapmam lazım?
iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam.
Tamam. Şimdi sadece bir, iki, üç var. Evet.
Evet. Ya ben kazandım oyunu ya.
Tamam mı? Bakalım.
Hadi oyna bakalım. Başka şansın yok zaten. Buraya da koysan, buraya da koysan kaybediyorsun.
Kazandı tabii. Tamam.
Onun için tek şansın oraya koymak. Ben de bunun üstüne koyuyorum. Şimdi sen yeniden koyuyorsun. Seç birini, ikisinden birisini. Yok, kaybettin, kaybettin oyunu. Şimdi buraya koyarsan bak, buraya koyarsan böyle, buraya koyarsan da e, böyle kazanıyorum.
Ne bu oyun? Evet.
Buraya koyarsan da böyle kazanıyorum. İki şekilde de kazandım. Hadi koy, at. <laughs> At at.
Hayır.
Ben atayım o zaman.
Kötü oyun.
Çok zevkli bir oyun Lera. Çok.
Ama Elif kazandı. Elif birinci kazandı.
Elif birinci değil, Elif berabere.
Bravo Elif. Bravo Elif.
Hayır, Elif'le biz berabere kaldık. Elif kazanmadı.
Kazandı.
Berabere kaldık. Ya ikimiz de kazandık.
Hayır, sen kazandın.
Ama çok güzel bir oyun. Kabul edin ki çok güzel bir oyun.
Ben istemiyorum bu
Arkadaşlar tavsiye ediyoruz bu oyunu.
Bak ha ha ha.
Keşke fiyatını hatırlasaydım, size fiyatını söyleseydim.
Adam bunu tutardım seni.
Ee, biz bunu şeyden aldık, internetten aldık. Hepsi buradan aldık. Ee, siz de bakabilirsiniz orada.
Neden sen çok akıllı?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Baba, like
Kocaman öpüyoruz sizi.
Bye bye.
Bay bay.
atmayı.
Hop, yavaş yavaş, ne yapıyorsun Elif?
Ses çıkardım. Like atmayı.
Bye bye.